Ahiret hayatında uyku var mıdır? Varsa müddeti ne kadar olur? Yoksa orada istirahat ne şekilde olacaktır? Uyku, Kur'an'ın ifadesiyle bir sübat, bir inkıta, bir ademi merkeziyet, uzuvların birbirinden beyindeki merkezlere göre kopması. Bu da vücutta bir zehirlenmenin neticesidir. Teneffüs devresi değişince insan bu zehirlenmeden kurtulacak ve yine kendi formuna girecek, dinlenmiş olacak, kendine gelecek. Muttasıl vücudunda bir kısım maddeleri yaktığı müddetçe yine aynı durum içine girecek, yine istirahat lüzumunu duyacaktır. Binaenaleyh uyku burada yediğimiz şeylerin bizde hasıl edeceği haddizatında bir ademi merkeziyet, bir sübat keyfiyetidir ki Kur'an-ı Kerim'in ilim adına, ilmin ifade ettiği bu hakikati anlattığı yerler anlatırken uzun boylu durdum bu husus üzerinde. Ariz ve amik durdum. Ademi merkeziyet nedir? Uyku nedir? Hatta bir doçent arkadaşımızın doçentlik teziydi bu. Uzun boylu üzerinde durdum bu meselenin, tekrar dönmek istemiyorum. Uyku zevkli ve lezzetli bir şey değildir. İhtiyaca binaen bir şeydir. Ne kadar bir şeydir? İnsan defi tabiye ihtiyaç duyduğu zaman boşaltma yapması gibi bir şeydir. Uyku uyuduğu zaman kalkar elhamdülillah der. Dualarımız içinde bu vardır. Aleyhisselatü Vesselam'ın bize talim buyurduğu dualar içinde vardır. Elhamdülillah deriz. Af buyurun, defi tabi yaptıktan sonra, gaide ve bevülden sonra da dışarıya çıkarız. Gufranek. Elhamdülillahillezî ezhebe annil ezâ ve afâni. Allah'ım senden mağfiret talep ederiz. Çünkü orada kötü durumlar olmuş olabilir. Allah'a hamd ederim ki benden eziyeti giderdi ve afiyet verdi. İşte uyku da böyle bir şeydir. Yani bir hadisenin mecbur kılmasıyla içine girilen bir şeydir. Bizzat bir lezzet değildir. Yani meyveden aldığınız lezzet gibi, ailevi münasebetlerde duyduğunuz lezzet gibi ve bunların ötesinde arifin vicdanında duyduğu marifet lezzeti gibi, imanı billah'ın, marifetullah'ın, muhabbetullah'ın ve bunun zirvesi olan zevki ruhaninin insan içinde cennetlere has meydana getirdiği esintinin hasıl ettiği lezzet gibi bir lezzet değildir uykum. Bunlar bizzat lezzettirler. Ve bu en son söylediğim söz ise, sözle anlatmak istediğim şey ise bizzat hüsündür, bizzat güzeldir. Hatta diğerleri başka şeylerden dolayı olabilir. Bu tamamen güzeldir. Uyku ise sadece bizi bir şeye zorlayan, Daha doğrusu mecburen yapma mecburiyetinde kaldığımız bir şeydir ki başımızdan atınca işte ondan kurtulmuş olur ve Allah'a hamd ederiz. Onun için mahzı lezzet yeri olan cennette uyku aranmaz. Orada insanların durumu tıpkı ağaçlar gibi herhalde. Aldıkları şeyleri böyle büyük büyük yer işgal edici mahiyette, tiksindirici mahiyette, utandırıcı mahiyette dışarıya atmıyorlar. Metabolizma artıkları dünyada olduğu gibi çıkmıyor dışarıya. Artıklar belki ağaçların yaptığı gibi çıkıyor. Hatta ağaç karbondioksidi güneşten gelen radyasyonlarla selamlaşmaya geçince ondan kabiliyetine göre bir kısım ağaçlarda şeker haline geliyor. İsraf yapmayan, her şeyde çok şey yapan Hazreti Allah Celle Celaluhu, ağacın def'i tab'isinden dahi sizin vücudunuzun ihtiyacı olan ama her ağaç değil, şeker hasıl ediyor. Eğer bu şekeri böyle bir batılı ilim adamının dediği gibi fabrikalarımızda sentetik olarak yapabilseydik, insanlık adına çok şey yapmış olacaktık. Yaptığından çok geri bulunuyoruz. Allahu alem, mahz-ı lezzet ve zevk yeri olan, huzur ve saadet yeri olan cennette ne kazayı hacet yerine gitme, ne orada def-i tabi yapma meşakkatine katlanma, ne kerih kokulara maruz kalma, ne yıkanma mecburiyetinde kalma gibi şeyler bahis mevzu değildir. Ve aynı zamanda uyku gibi şey de bahis mevzu değildir. Belki rengarenk bir hayattır. Adeta bir yaşadığımızı bir daha yaşamayacağımız, Kur'an-ı Kerim'in bir beyanına dayanarak bir yaşadığımızı bir daha yaşamayacağımız, lezzet silsilesinin birbirini takip ettiği bir hayat olması itibariyle kimse orada uyumak istemez ki. Donanma gecelerinde bile uykunun gelmesine rağmen kimse uyumak istemiyor. Yahu bu gece uyunmaz diyor. Arif de iyi geceleri gaflet içinde geçirmiyor. Ramazan'ın son on gecesi yahu uyunmaz diyor. Gaflet yeri mi bu diyor. Kadir gecesi olma ihtimali var diyor. Bazıları da şehrayinlerinde aynı şeyi yapıyorlar. Binaenaleyh böyle her gece donanma gecesi olan cennette ve uyku zarureti de olmazsa insan niçin uyusun ki? Her dakika ayrı bir lezzet duyacak, ayrı bir zevk yaşayacak. Allahümme edkhilnel cennete ma'al ebrar ve şerrifna bi ru'yeti cemalike ya Rabbel alemin. Allahu alem.